Bu borular.
Hı hı. Ha, boruların orada selektör yapmaya başladı.
Evet, durdum.
Sen de burada durdun. Daha sonra geldi yanına park etti.
Yanına
Senin yirmi üç plakalı araban, onda o kırk yedi, Renault on dokuz.
evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Sen e, zaten onun evinin önünden geçtin. Seni orada görmüş olabilir aracınla geçerken.
Şeyi de göster. Nerede, nerede selektör yapmaya başladı sana durman için?
Önüne.
Tam e, boru boru başlarında.
S T P'de.
O boruların olduğu noktadan selektör yapmaya başladı sana. Sen burada durdun değil mi yol üzerinde? Yol üzerinde peki hiç çekinmediniz mi biri görür eder?
Evet. Yani ben bilmiyordum. Yani ben burada durdum. İlk önce bilmiyordum yani.
Çuvala peki burada mı koydunuz?
Evet, şöyle böyle.
Burada koydun. O yardım etti mi?
Siz burada iki araba yan yana durdunuz.
Evet, yardım. Evet.
E bu yolu kapattınız, hiç mi gelen geçen olmadı?
Yok.
Bak burada evler var hemen yakın.
Ee, şimdi senin araban burada. Onun arabası burada kenara çekti.
Seninki mi bu tarafta?
Evet, ben işte.
İkisi de aşağı doğru.
Yönler aşağı doğru. Ee, o nereden indirdi şeyi? Ne, ne şekilde indi? Ne verdi sana? Ne yaptın? İndi yanına ne dedi direkt?
Şimdi indiği zaman
Tam böyle selektör yaptı, sen durdun, ikiniz de indiniz.
Oradan itibaren anlat bize düzgünce.
Heh.
abi, e, indiği zaman bana söyledi, söyledi bu şeyi kaybet. Bu cesedi.
Ne, nasıldı? Gösterdiğinde nasıldı? Neyin içindeydi? Nasıl duruyordu?
E, şeyin içinde, battaniyenin içindeydi.
He?
Ondan sonra ben durdum, söyledi, bunu kaybeder.
Battaniye nerede duruyordu? Hangi koltuktan, neresinde?
E, e, ön koltukta.
Ön koltuk, şoför koltuğu mu, yolcu koltuğu mu?
E, yok, yolcu.
Tamam, kaybet dedi. Ne yaptın sonra sen?
Evet. Sonra ben durdum. Beni ailemle şey yaptı. Dedi, eğer bunu kaybetmesen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun.
Tamam. Sonra ne yaptın?
Ben sonra ben mecbur kaldım.
Tamam.
Ee, bir, bir şey de söyledi bana, iki yüz bin lira para vereceğim.
Tamam.
Mısır kaldıktan sonra iki yüz bin lira para vereceğim.
Tamam.
Ondan sonra iki yüz bin.
Ne kadar?
Tamam. Sonra?
Sonra ayrıldık birbirimizden.
Tamam, ne yaptın? Çuvala koyduk şu bu diyordun. O kısımları da detay.
Evet, evet, evet.
Heh.
Nereden indirdin çuvalı? Nereden buldun?
Battaniyede hala duruyor.
Onları anlat bize. Çocuk daha battaniyenin içinde.
E, e, battaniyenin içinde çıkarttık.
Tamam.
E, çuvala koyduk.
Çuval nereden geldi?
Çuval bizim benim arabamın içinde vardı.
Tam neresinden aldın? Tamam, aldın.
Bagajından aldım.
Çuvalı kim tuttu?
Birlikte tuttuk. Kızı birlikte.
Ee, kızı iki birlikte koydun.
Evet, birlikte koyduk.
İkiniz mi tuttunuz kızı da?
Evet.
Ee, o battaniyeden çıkardıktan sonra battaniyeyi nereye koydu?
Battaniye yine aynı yere o bıraktı.
Nereye? Hangi koltuğuna?
O, e, ön koltuk.
Neresine?
Yol,
Hangi koltuğuna?
Yolcu, yolcu.
yolcu mu şoför mü?
Yok. Onu verecek mi?
Nasıl koydunuz çuvala? Sen açtın, tuttun, o kaldırdı, koydu mu?
Birlikte, birlikte açtık, birlikte koyduk.
Yani sen şimdi onun arabası burada. Tamam mı? Seninki de yanında.
Evet.
Yolcu burada kapıyı açtı.
Ee, yok, arka taraftan döndü ki geldi açtı.
Tamam, arka taraftan döndü geldi açtı.
Evet.
Bu ön yolcu koltuğunda değil mi?
Evet.
Tamam, açtı. E sen gittin bagajdan çıkardın.
Evet.
Çuvalı getirdin. Tamam.
Ondan sonra e, arabanın içine aldı. Evet.
Çuvala nasıl koydun? Bak çuvalı getirdin diyorum, oradan devam et.
Çuvala birlikte koyduk. Birlikte açtık.
Arabadan birlikte battaniyeyle battaniyeyi açtınız.
Birlikte birlikte açtık. Battaniyeyi o açtı.
Tamam, battaniyeyi o açtı.
Açtı. Ben de torbayı getirdim.
Öyle battaniyenin içinde sadece kız kıyafetleriyle duruyordu.
Evet.
Başka bir şey yok değil mi?
Evet. Yok, başka bir şey yok.
Tamam.
Ondan sonra birlikte torbaya koyduk.
Kızın üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ne?
Ney? Söyle.
Çanta vardı.
Başka?
Başka, başka renk siyahtı.
Kıyafet renk olarak siyah.
Çuvala neyi koydunuz beraber? Çocuğu koydunuz.
Evet.
Sonra ne koydunuz beraber? O çanta, şu bu.
Çantayla ayakkabını koyduk.
Ay, neredeydi o ayakkabılar? Terlikler?
Ayakkabılar ay ayağındaydı.
Ayağında takılıydı da.
Evet.
Terlik mi ayakkabı mı?
Terlik.
Heh.
Kırmızı terlik.
Onu da çıkardınız koydunuz.
Evet.
Çantada zaten tamam.
Çanta da, çantayı da koyduk.
Tamam, çuvala da birlikte koydunuz.
Evet.
Sonra çuvalı bağladın mı?
Sonra yok, bağlamadık.
He.
Gittim ben aşağıda bağladım.
Sen de sonra aldın.
Evet.
Birlikte mi koldu, senin arabaya koydunuz?
Evet.
Senin arabanın hangi neresine?
Arka arka koltuğa.
Şoförün arkası mı?
Şoförün arka, arkası bu şey yer.
Yer.
Evet. O yere koydum.
Yere koydun.
Yani koltukların üstüne değil, koltukların altına.
Tamam, altına koydun.
Evet.
Sonra kapıyı kapattın.
Paspasları. Evet.
O demedi mi? Bak şuraya götür, böyle yapalım.
Evet, işaret yaptı dedi aşağı.
Nereye işaret etti?
Burada yapıyor.
Aşağı, aşağı.
Böyle yaptı.
Evet.
Yani direkt dedi mi? İşte derenin orada bilmem falan yer dedi mi?
Yok, öyle demedi.
Yoksa dereyi dereyi gösterdi.
Sadece orayı gösterdi. Evet, gösterdi.
Tamam. Sonra arabasına bindi. İkiniz de bindiniz.
Ben ben indim aşağı gittim. O, bilmiyorum, o artık yukarıya mı gittim, aşağı gittim mi bilmiyorum.
O önden gitmedi. Seni takip etti mi?
Yok. Bilmiyorum ben artık. Başladım.
Narin'i aracını aldıktan sonra, Salim Güran'dan aracını aldıktan sonra e, tam olarak nereye geldin?
Evet.
Araçla nereden ne tarafa geldin? Bize anlat bakalım.
Araçla oradan direkt aşağı indim.
Az önce bize anlattığın yerden araca cesedi aldın, çuvala koydun.
Evet. Evet. Çuvala koyduk.
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine, paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
Evet. Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu taraftan, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin. Arayı bir yola girmedin.
Evet.
Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet, normal devam ettim.
Tamam.
Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Stop ettim. Ee, şeyi kucağıma aldım cesedi.
Hı hı.
Götürdüm o aşağıya.
Nereye, nasıl gittin? Hadi bize bir göster bakalım. Yolda devam.
Git götür şimdi.
Hadi. Aldın.
Abi buradan böyle.
Tamam, devam et. Gidiyoruz. Oraya doğru gidelim. Hadi bakalım.
Yol boyunca ceset kucağındaydı.
Evet.
Hiç düştü mü, düşürdün mü cesedi?
Yok.
O nereden gittiyse göster.
Evet, şuradan mı gittin?
Evet, oradan.
Tamam, oradan gel şöyle devam edelim, o tarafa doğru geçelim. Buradan devam ediyoruz.
D N A'larda da şey. Laboratuvarlar. Çekici de gidecek. Ya günü belli değil onun için.
Şuradan geldin.
Buradan geldim. Evet, burada çapraz bir şekilde buradan böyle yürüdüm.
Aynen çapraz ağacın oradan çapraz bir şekilde geldin. Tamam, devam edelim. Hangi yoldan hangi yolu takip ettiysen yürü.
Evet.
Bu kadar yol geldin. Bu tarafta etraf açık bir alan. Herhangi bir kimse seni görmedi mi? Hiç etrafını kontrol etmedin mi?
Yok, hiç kimse yok.
Hiç kimse yok. Devam et.
Sen cesedi düşürmediğine hiç emin misin sen düşmediğine, çocuğu düşürmediğine?
Yok.
Hiç. Hı. Şey yapmayın, kendi göstersin. Göster bakayım bize nereye indin, ne yaptın?
Şey,
Ha?
Neresi?
Sen gel çek.
Attın değil mi aşağıya?
yok, yok, ben bıraktım orada.
Attın mı çocuğu, fırlattın mı? Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben, ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, yok, ben ki, ki, kendimi biraz biraz sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Buradan buraya nasıl arası?
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Yok, ben biraz çekerek.
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini. Yani en az on beş yirmi kiloluk bir şey.
Abi, abi şeker. Abi, bu şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta. Çocuğa, çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
Böyle getirdim, buraya bıraktım.
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın, nasıl yaptın?
Buraya.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan, ondan sonra e, bir tane taş bıraktım, gitti.
Üstüne mi? Nasıl yaptın?
Evet, üstüne bir taş bıraktım.
Üzerine. Bir şey, başka bir şey bıraktın mı üzerine?
Yok.
Tam cesedin bulunduğu yerle anlattığı yer uyumlu. Biz zaten yol göstermeden kendisine bıraktık. Kendisi bizi cesedi bulduğumuz yere getirdi. Cesedi de aynı şekilde burada üzerinde üç adet taşla beraber bulduk. Ee, cesedi koyduğu noktada sıkıntı yok.